Bugün stüdyomuzda bir Uygur Türkü konuğumuz var. Güvenlik gerekçesiyle onu korumak adına ismini vermeyeceğiz. Onun görüntüsünü sizlerle paylaşmayacağız. O Türkiye'de yaşıyor uzunca bir süredir ve Şincan bölgesinde yaşayan ailesi için endişe ediyor. Çünkü günlerdir haber alamıyor. E, merhaba, e, ne zamandır haber alamıyorsunuz ailenizden? Neler duyuyorsunuz? Nedir en son aldığınızda a, neler öğrenmiştiniz?
Öncelikle biz e, bu olayın baş, baştan itibaren bizimle yakından ilgilenerek e, bu duyarlılığı sağladığınız için çok teşekkür ederiz. Bütün, bütün Doğu Türkistanlılar adına size teşekkür ediyorum. Ben en son geçtiğimiz Cuma günü aileme ulaşmıştım. Zaten e, hep ben ulaşıyorum onlara. Ben telefonla arayarak e, durumlarını öğreniyordum. Onlar hiç arayamazlar. Yurt dışında telefon açması çok zor orada, oralardan. Ama e, bu pazar gününden itibaren hiçbir şekilde ulaşım sağlanamıyor. Ne ailemle ne başka arkadaşlarımla, ister e, Urumçi'deki olsun, ister başka şehirlerdeki olsun, ya akraba ya hiçbir arkadaşlarım, arkadaşlarımla hiçbir şekilde ba- ulaş, ulaşamıyorum, bağlanamıyorum. Yani onların durumları, son durumları nedir, nasıldır, hiçbir şekilde bağlantı yok.
Peki e, kiminiz var orada? E, bu kadar haber duyuyorsunuz e, medyadan, e, kimlerle temas halindesiniz? Endişelerinizi bize bizimle paylaşabilir misiniz?
Benim bütün ailem orada. Ben tek e, buradayım. Biz sekiz kardeşiz. Bir tek ben buradayım. Bütün ailem orada. Annem, babam, başka kardeşlerim hepsi orada. Ve benim mahalle arkadaşlarım e, ister e, lisedeki olsun, ister üniversitedeki olsun, sınıf arkadaşlarım hiçbiriyle e, şu an herhangi bir temas, temasa geçemiyorum. Yani daha bu cumartesine kadar ben internet aracılığıyla sürekli onlarla görüşüyordum. Pazar günündeki olaydan itibaren hiçbir arkadaşım ne internette bağlanıyor ne telefona çıkıyor. Yani çık, çıkıyor derken telefonları kapalı. Yani ulaşılamıyor diyor zaten.
Peki e, oradaki kardeşlerinizin, yakınlarınızın bu haberlere yansıyan tepkisini en azından başlangıçta söylüyorum. Sokağa protesto için e, çıkmalarını herhalde siz an, bizlerden çok daha iyi anlıyorsunuzdur. Evet. Çok kısaca orada nasıl bir hayat var? Neden tepkili Uygur Türkleri?
Neden tepki var derseniz, bu tepki ya da e, bu olaylar birkaç günden itibaren başlanmadı. Biliyorsunuz Çin işgalcileri altmış seneden beri bizim vatanımızı işgal ettiler. altmış seneden beri devlet eliyle devlet terörizmi yaşatıyor orada. Sanki bize terörist muamelesi yapıyor. Biz hep e, tepki gösterdik. İster küçük çaplı ister büyük çaplı tepki gösterdik. Ama elimizde hiçbir e, silah yok. Hiçbir demirin parçası bile yok. Ama işte gördüğünüz gibi e, yasal gösterilere bile tahammül edemiyor Çin hükümeti. Yasal gösterilere bile Silahlı güçlerini öne çıkararak bir kanlı bastırıyorlar. Bu altmış seneden beri uygulaya geldiği politikasıdır. Bu şimdi bu seferki olaya gel, gelsek, Çin hükümeti bu olayın önüne geçmek için geç kaldı daha doğrusu. Çünkü eskiden bu tür olayları yurt dışına hiç bildirmiyordu. Böyle olayların yaşadığını hep
Geç duyuyordunuz.
hep ya geç duyuyorduk ya da reddediyordu Çin hükümeti. Ama bu sefer internet aracılığıyla arkadaşlarımız orada çekti, çekebildiği fotoğrafları gönderdi, görüntüleri gönderdi. Bütün dünyaya yaydılar. Ondan sonra Çinliler bunu reddedemedikten sonra şimdi ne yapıyor? Bütün dünyaya kendi devlet televizyonları aracılığıyla çektiği görüntüleri yurt dışına gönderiyor. Bizi suçlu gösteriyorlar. Hep hep oradaki bazı Çinlilerin burnu kanayan ya da oraları buraları e, kana bulaşmış, bilmiyoruz.
Peki. Peki.
Onun kan olduğunu da bilmiyoruz. Belki boya dökmüştür üstlerine.
Peki böyle büyük bir güvensizlik hakim. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Bir başka konuğumuz daha var stüdyomuzda.